Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere wolfteam nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle wolfteam yazıyorsunuz Google'a. İlk çıkan sayfaya tıklıyorsunuz. Genel arkadaşlar şimdi. Unutmazsam arkadaşlar sayfanın linkini de koyarım açıklamaya. <clears throat> Hadi ya. Benim internetim yavaş olduğundan dolayı çok geç yükleniyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Geliyor yavaş yavaş. <clears throat> Bakın arkadaşlar, burada indir butonu var. Tıklayın buna. Bir dakika. Tamam. Kurulum yöneticisi. Pardon arkadaşlar. Kurulum yöneticisi ile indir diye. <coughs> Sonra wolfteam Download Exe var. Devam edelim arkadaşlar, yükleniyor. Ondan sonra şey yapacağız arkadaşlar. Unuttum. Yüklemek istediğimiz yeri falan seçeceğiz. Ondan sonra o oraya kendiliğinden yüklenecek. Göstereyim. Yanlış yazdım arkadaşlar. Bu dosyalar da çıkmıştı. Hemen arkadaşlar göstereyim. Ha, o değil. <coughs> Çıkmadı arkadaşlar. Ondan sonra indireceğiniz yeri falan seçiyorsunuz. Daha sonra o kendinden inecektir. Sizi memnun edebildiysem ne mutlu bana. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.